Selamlar herkese. Bugün Dead Drop'tayız. bin dolar çok güzel bakiyem var. Bu bakiyeyi katlamaya çalışacağız. Ondan önce arkadaşlar sizler de Dead Drop'tan yüzde beşlik bir deposit bonus almak için burayı SARANZY iki el yazıp app demeniz yeterli olacaktır diyorum ve seri bir şekilde başlıyoruz. Bak çok yüksek başladık. Güzel bir şey gelmen şart. Lütfen abi. Kötü bir şey gelme. Lütfen abiye. Kafayı yiyeceğim amına koyayım ya. Gerçekten inanılmaz. Senden de bir tekli açtık. Artık buradan güzel bir bıçak bekliyoruz. Lütfen gel. Ve ne geldi bakıyoruz, ne kadarsın? Çok iyisin. Efsane bir kelebek aldık. Gerçekten var ya on numara beş yıldız. Bu kadar basit katlamak ya. Gerçekten var ya çok iyi oldu bu abi. Hem de aşırı iyi oldu. Buradan da eldiven gelmesi yok mu? Bekliyoruz. Buradan da abi kaçana bak kafaya yersin. Gelseydi var ya o da pahalıydı yani. Ne yapsak şimdi? Senden de bir tekli açtık. Buradan da bıçak bekliyoruz. Umarım gelir abi. Ve gelene bak. Maalesef çöp geldi arkadaşlar. Neyse kârdayız. Hiç sıkıntı yok. Senden de bir tekli açtık. Buradan da güzel bir bıçak veya skin bekliyoruz. Lütfen gel. Abi kafayı yiyeceğim ya. Nasıl gelmiyor? Gerçekten inanılmaz. Neyse ne yapsak şimdi? Senden de bir tekli açtık. Güzel bir bıçak veya skin dediğim gibi bekliyorum. Lütfen gel. Abi az önce de bu geldi. Bir sal bizi amına koyayım ya. Gerçekten inanılmaz. Senden bir tekli açtık. Buradan gelirse <laughs> gerçekten inanılmaz. Ve maalesef çöp gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Şimdi biraz aşağılara indik. Senden bir tekli açtık. Buradan Glock Fade geliyor. Alıp çıkıyoruz abi. Bu kadar basit. Gelir misin? Ve gelen şey maalesef şimdi şunu sattım ben. Tekrardan gönderdik. Bence bu sefer gelecek. Gelmezse güzel bir pahalı bir skin gelsin veya bıçak. Kay. Abi kaysaydı var ya gerçekten efsane olacaktı ya. Bence buradan güzel bir şey gelecek. Abi gelir misin? Bak kaç kere açık artık gelmen şart. Abi gelmiyor. İnanılmaz. Son kez açıyorum, gelmezse çıkıyorum abi. Gelse de gelmese de çıkıyoruz. Ve ne geldi? Bakıyoruz. Abi kaç kere geldin ya? on kere geldi herhalde aynısından. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne açsak? Senden bir tekli açtık. Bak yüksek bakiye verdim. Bıçağımı alıp çıkıyorum abi. Gelir misin? Abi bari S C'yi kay gözünü seveyim ya. Gerçekten inanılmaz. Bakiye de bitti. Şimdi ne açsak? Senden bir ikili açtık. yüzde elli elli A K kasası. Ve maalesef çöp gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu böyle olmaz abi. Gerçekten böyle olmaz. Yani üst üste. Neyse buradan bıçağımı alıp çıkıyorum abi. Bak yüzde onluk bıçak kasası. Sevindirmen şart. Ve maalesef tallaya girdi. Bu ne amına koyayım ya. Ne geri tallası amına koyayım. Son kırk dolar bakiyem var. Biraz aşağılara indik. Ne açsak? Dripsy. Bence sen sevindireceksin. Bak güzel bir şey gelmen şart. Lütfen.
Ve gelen şey maalesef Scar yirmi ne amına koyayım ya. Neyse arkadaşlar biraz aşağılara indik. Bak buradan eldivenimi alıp çıkıyorum. Gelmen şart. Bence geldin. Gelmezsen ayıp edersin abi. Çok iyisin. Çok güzel bir şekilde eldivenimi aldım. Hem de var ya fiyatı efsane pahalı. Bu gerçekten on numara beş yıldız oldu bu kadar ya. Gerçekten bu kadar. Çok güzel bir şekilde eldivenimi alıp çıkıyorum. on numara beş yıldız. Son on dolar bakiyem var. Ne alsak? Biraz aşağılara indik. Senden bir tek de açtık. Buradan da güzel bir A K skin'i bekliyoruz. Ve ne geldi? Bakıyoruz. Maalesef çöp geldi arkadaşlar. Son kasayı açıyoruz. Bundan sonra upgrade'e geçiyoruz. Evet abi. Gönderdik. Sticker kasası. Ya buradan ne gelebilir ki? Keşke açmasaydık amına koyayım. Neyse. Upgrade'e geçtik arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunları bir seçiyoruz. Şunları da bir alsak. Hemen ilk katı. Bir tane bıçağı gönderdik. yüzde kırk beş şansla. Gelir misin abi? Bence geldin. Maalesef gelmiyor. İnanılmaz. Seni beş katı atsak. Gelir misin abi? E, çok güzel bir şekilde alıyoruz. Şimdi seni bir tekrardan iki katı yapsak. Seninle gelmen yok mu? Gelirse gerçekten efsane olur abi. Ve maalesef gelmiyor arkadaşlar. Şimdi seni bir abi iki katı yapsak. Güzel bir bayonete bastık. Artık gelmen şart. Üst üste çok yaktı. Gelir misin abi? Çok güzel bir şekilde alıyoruz. Şimdi seni bir, bir buçuk katı yapsak. Karambit Lore'a bastım. Senin de gelmen yok mu? Bence geldiğin ve çok güzel bir şekilde bunu da alıyoruz. Arkadaşlar hiç zorlamaya gerek yok. Bu videoya iki tane efsane bıçak katladık. Sizler de Datdrop'tan yüzde beşlik bir deposit bonus almak için buraya SARANZY iki el yazıp E P demeniz yeterli olacaktır. Bu videoluk bu kadar beyler. Görüşmek üzere. Bay bay.